Ve karşılaşmada ilk düdük. İki takıma da başarılar diliyoruz. İslam uzun gönderdi Umut'a doğru. Ahmet kafayla indirdi, tehlike. Ceza sahası içinde çok kritik bir müdahale. Pozisyon devam edecek ama faul. Kritik bir noktadan serbest vuruş kazandı Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor. Denizlisporlu futbolcular beş kişilik bir baraj oluşturdu maçta. beşinci dakika hakem işaretini verdi. Kaleye doğru ve gol! Top ağlara gidiyor. Konuk takım Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor bir sıfır öne geçiyor. Barajın solundan topu ağlarla buluşturmayı başardı. Dal Alaaddin. Şimdi defans arkasına doğru havalanan top, bayrak kalkmadı. Kaleci Ali Eren bir an sektirdi. İlginç bir pozisyon. Ahmet Teker çekti soluna Ahmet. Şimdi bir vuruş az saklı dışarıya. Serdar Yiğit. Emir Toprak Ahmet'le mücadelesi. Ahmet Teker kazandı topu. Geriye çıkardı. Yerden vuruş Ali Eren. İkinci kırk beş dakika start alıyor. Denizlispor ikinci yarıya başladı. Onun pası Barış. Barış'la pasla, paslaştı Ahmetcan. İyi pas. Sekti arkaya Serdar. O da bıraktı. Bedirhan tekrar Serdar. Sol kanat Abdülsamet. Şık çalım. Abdülsamet'in şutu kaleci. Şimdi kullanıldı. Sekti arkaya. Uzaklaştırıyor savunma. Berkan havalandırdı ceza sahası içine doğru. Sekti arkaya. Bayrak havada. Bayrak havada offside. Alaaddin ceza sahası için ortası, savunma karşılıyor. Umut uzaklaştırdı. Şimdi Ahmetcan. Bir karşı atak. Ali Eren kalesinden çıktı. Bedirhan, Bedirhan dışarıya attı. Çok etkili geldi Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz. Gökhan Süzen. Onun ortası geçmedi. Topun gittiği noktada Emir. İçeri orta. Deniz'in kafa vuruşu ve gol! Gol, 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 gol! Denizlispor eşitliği yakalıyor. Gökhan böyle kesti içeriye. Deniz'in kafa vuruşu top ağlarla buluşuyor. Hakemin uyarıları şimdi işaretini verdi. Abdülsamet ortaladı içeriye. Sekti arkaya. Penaltı. Penaltı kararı. Ceza sahası içinde oluşan karambolde penaltı kararı geliyor.
Böyle Ali Eren kalesinde dikkatli Umut. Hakem işaretini verdi. Umut geldi. Umut Ali Eren çıkardı. Ali Eren Yalçın penaltıyı kurtarıyor. Denizli Atatürk Stadyumunda müthiş bir sevinç var. Umut kaçırdı. Tekrar penaltıyı ekranlara getiriyoruz değerli izleyenler. Umut'un vuruşu ve ortada Alaaddin. Topu kazandı Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz, defans arkasına güzel bir pas. Tehlike, Umut ceza sahası içinde vuruşu az farkla dışarıya. Umut Dilek'le yine gole yaklaştı Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor. Sen yaptı ortasını içeriye doğru. Sekti arkaya, yine Ümit. Yine Ümit karambolde bu arada penaltı beklentisi var Denizlispor cephesinde. Devam dedi maçın hakemi. Denizlispor yükleniyor ama Umut'un itirazları sonucunda sarı kart geldi. Umut Dilek son anlar mücadelede ve maçın hakemi Fevzi Erdem Akbaş son düdüğü çalıyor Denizli'de.